Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada bugün bizim özel konumuz Uygar Özkan var. Hoş geldin Uygar.
Hoş bulduk aga, ne haber?
İyi bro, senden ne haber? Abi dedik video çekemiyoruz.
İyi kanki, öyle takılıyoruz işte, ne yapalım.
Dedim gel benim claim'imi tanıtalım dedim. Uygar da kırmadı beni, geldi.
Aynen, ben tanıtacağım senin claim'ini kanka.
Yani benim claim'imi Uygar tanıtsın size abi. Uygar, şuradaki göz ne abi?
Şimdi yavaştan başlayalım.
Ben yaptım ama anlamadım.
Kanka, Ender Pearl'ü anımsatmaya çalışılmış bir göz gibi duruyor.
Abi Uygar Özkan. Yüzüklerin Efendisi'ni izledin mi kankacığım?
Hı.
Ondaki göz.
Andan Oo, bir dakika. Çok vizyonsuzluk yaptım abi.
Şşş. Aynen, şu an manyak bir video.
Pardon.
Bu arada Nether portalı? Şurada bir dakika göstereyim.
Hı, Nether portalıymış eskiden kanka burası.
Yok şöyle, aynen Nether portalı.
Artık değil.
<laughs> Açmadım. Keşke açsaymışız. Neyse.
Ere benim skinim niye yok?
Kanka senin skinin niye yok? Onu sana sormamız lazım. Daha doğrusu son oyuncuya soralım diyeceğim de banlatırız. Boş ver, sormayalım onu.
Kanka skinim hala onay bekliyor.
Abi şurada bizim süper bir ağaç yaptı.
Neyse.
Bunu kim yaptı Uygar?
Kanka sen galiba Game Career'e bak. Evet bu arkadaş.
Ben mi yaptım? Nasıl yapmışım kanka? Efsane.
Helal olsun valla.
Burada şuradaki Blood'i Skyblock'tan bir adadan çalmıştım. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ben böyle bir yer yaptım Uygar Özkan. Niye diye tahmin et. Çok deli gibi trolleniyor abi claimler. Ben de dedim ki abi kale falan yapamam dedim.
Hı hı.
Böyle bir şey, içerisi güzel FPS sikici bir şey yaptım. Yani Uygar Özkan normalde 800 FPS alırken burada 120-150 FPS'e kadar düşüyor bilgisayara. Bunun nedeni abi biz bu şeyi, claim'i bütün alt katına kadar, en alt katına kadar kullandık.
Hı hı.
FPS'i sıkıyor ama günde bu claim bana günde 500-600k kazandırıyor Uygar Özkan. Dolaşmaya başlayalım mı?
Başlayalım aga gel.
Valla bura üstü full eğlence tarzı yaptığımız yer. Buradan böyle bir spoiler verelim spawner yerinden. Böyle ağacın kökünü spawner yaptık.
Aman aman ki.
Aşağı inelim yavaştan. FPS'imiz yükseliyor buralarda. Anan aman tanrım, nerelere geldik böyle?
Geri dön abi, geri dön. Şurada muhafızlar bizi karşılıyor abi.
Yani buradaki muhafızlar bizi öper. Bunların hepsini iskelet kafası var burada.
Ellerinizden öperler.
Ama şöyle bir 3 tane şey yaptım aga. Bunu tahmin et kanka. Bu ne?
Kanka bu işte ne bu kanka? Heykel bu.
Kanka bu şövalye, bu büyücü, bu da okçu. <clears throat> İşte.
Of.
Ya
Burada bir iksir makinesi denemesi yapılmış bence.
burada iksir makinesi denemesi diğer tarafa yaptık. Buraya yapmaya üşendim abi.
<laughs> Var ya.
Şuraya bir chest odası yaptık dandikten kanka böyle.
Burada güzel bir sesleme var.
Çöpleri koyduk, daha düzenlemedik.
Şuraya bayraklarımızı astık. Her yere astığımız gibi abi. Ya buranın burayı da bayağı bir yordu gerçekten de.
As abi.
Bak baksanıza her yer şey. Ya bu iksir makinesini burada tamamlamışız. Ya buradaki chestler boş.
Güzel.
Buralara çöp eşyalarımızı koyacaktık. Koymadık. Buz tarzı eşyalar. Yani ana chest odamızı birazdan göstereceğiz.
Evet şimdi küçük bir info verelim mi?
Verelim mi?
Arkadaşlar at yarışı yapacağız. <laughs>
Oo abi onun infosunu vermesene keşke. Uygar Özkan'la süper bir fikrimiz var abi. At yarışı yapacağız. Bu atla nal yokmuş bu arada. Yani nal eğer yok pardon. Of, spawnlarımız orada.
Evet bunlar kalıyor böyle. Neyse şöyle devam edelim yavaştan.
At yarışı yapacağız. Söyleyelim abi, söyleyelim. Benim videodan 2-3 gün sonra direkt, hatta benim videodan attıktan sonra direkt ertesi gün bitirmiş oluruz zaten. Ay, yukarı gidiyoruz Uygar. Gel.
Aynen.
Ana yere geçelim.
Güzel bir at yarışı claim yapıyoruz.
Gel ilk alt katı gösterelim. Ana yere direkt geçmeyelim abi. Şurada 3 claim kaktüs var.
Geçelim kanka. FPS'in düşmeye başladı bir de.
<laughs> Evet, deli gibi düşüyor. Ben de uzaklaşıyorum. 3 claim kaktüs eski sistem var aga. Aşağıda 256.
Hı hı.
kadar 256. kata kadar. Burada da 20 claim en verimli sistemden karpuz var.
Güzel aga.
Bu sistem bayağı yordu. Sen de bilirsin.
Biliyorum kanka. Bu çok büyük bir işkence zaten. Ben normalde karpuz farmı yapamazken sen bunu yapmışsın.
Aynen.
İşsizsin.
Abi burası da bizim 20 claim mob trap'imiz. Ben bu mob trap'te gerçekten de çok iyi kasıyorum. Yani spawner'ım yokken en fazla XP burada kasarım. Giderdim burayı full temizlerdim. Oyuna yeni girdik. Kimse de yoktu AFK yerinde. Bura bu arada Miselyum.
Şimdi geldik ya.
Gerçekten de XP'yi de burada iyi kasıyordum. Spawnlarım yokken. Şimdi Allah'a şükür 65 tane spawner'ımız var.
Evet nasıl kastık Eray? Kastın veya.
Kanka 65 tane spawner'ı oyuna biraz para yatırarak, ondan sonra emek harcayarak, sonra Uygar Özkan arkadaşlık yaparak kazandık işte abi.
Emek. Taktikler alarak.
Uygar Özkan'dan taktiklerimizi aldık. Uygar Özkan maşallah 500 spawner yapmış. Abi şimdi FPS yiyici bir yere geliyorum.
520.
Burada bizim claim'deki herkes 5 FPS alıyor. <laughs> Haydi bismillah abi.
Şöyle yavaştan geldik abi.
Burası bizim ana yerimiz abi. Dur şu kapımızı Oo. Kapımızı kapayalım direkt. Şu sağdan başlayacağım. Abi bunlar kim yamulttu ya? Abi burada can iksirlerimiz var. Burada hız kuvvet var. Bunları öylesine koydum. Şurada pistonlarım varmış abi. Bayağı bir pistonum var.
Bakalım ne kadar pistonum var.
Ya piston, piston. Böyle stoklamışım. Burada kitapları koymuşum da kitap var mı? Kitap yok. Aa, varmış. Kütüphane yok.
O oyunum kastı.
Benim de deli gibi oyunum kasıyor şu anda. Şu an burada lav titanyum yaptığım için kullanıyorum. Burada örümcek ağı abi, şu zincir zırhları takacaktım, unuttum.
Moruk adam zengin ya.
Şurada bak şu chest en sevdiğim chest aga. Şu SC bloklar ve ender incileri. Bunları stock koyacağım. Video amaçlı daha koymadım.
Var ya şu Ender var ya.
Şu iki tane kazmada tak bir abi, tak bir Zeus. Bak daha demin çalındığı gibi.
Takdir direkt SC ile çekilmiş.
Şunlar da işte kullanmadığım şeyler. Burada bayağı bir tecrübe puanı falan var da dandik tecrübe puanları işte ya. 5 600 maden tecrübe puanı varmış bu arada bende. 17 tane gençim.
Hı.
Aga titanyumum fazla yok. Zümrütüm ve elmas tohum iyi ama şu an bahsime üşeniyorum. Oyunda da fazla ilgilenemiyorum.
Hı hı.
Stoklarımız Allah'a şükür iyidir. Stok yapmayı severiz. Lan Uygar önüme geçip durma lan. <laughs> Piston, Kızıltaş.
Evet, güzel basıyormuşsun.
Ya bu arada Demirstone burada 3-4 stack eksik. Uygar Özkan'dan al. Uygar Özkan çaldı mı lan?
<clears throat> Onlarla biz fener kurduk kardeşim ya.
Aa evet, onlardan fena bir onu almam lazım. O şurada kazmalar vesaire, Zeus kazmalar var. Şurada yaylar var.
Maşallah diyoruz.
Zeus yayımız çokmuş. Oltalar var. O Zeus oltalar. Titanyum baltalar. Titanyum Zeus baltalarımız var. <clears throat> Sesim gitti Uygar.
Hı hı.
Kılıçlarımız var kankacım şurada.
Ne oldu? Konuşmuyorum.
Zeus kılıçlar var.
Buralarda setler vesaire.
Burada da setler var. Tak 1.
Adam zengin arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aga şurada şöyle şunlar tak 1 koruma 4 olanlar. Öyle işte tak 1 koruma 4 olanlar böyle. Bunları satacağım. Şu anda 1.4'ü bekliyorum <clears throat> satmak için. Pardon.
Bir info verelim mi?
Info verelim, 1.4'te Zindan Gardiyan'a geliyormuş Uygar Özkan. Doğru mu?
Yok öyle değil oğlum. Onu bilmiyorum da. Zindan Gardiyan'ı 1.4 arkadaşlar bayramdan sonra gelecek.
Gel.
Onun da infosunu buradan verelim.
1.4 bayramdan sonra gelecek UYGAR Özkan. Gel gel hiç oraya bulaştırma, gel buradan devam edelim abi. Burada replenecek itemler var. Şurada baya bir elmas zırh var. Bunları kimden aldım acaba geçenlerde?
Acaba.
Şurada işte satılacak itemlerim var abi. Satılacak kazmalar, baltalar falan vesaire. Şöyle göstereyim mesela. Öyle ihaleden satıyorum. Abi şunları uzaktan göstereyim. Hepsini açmak istemiyorum. Şöyle burada kitap stoğum var.
Neredeyiz abi?
Gerçekten kitap stoğu yapmayı çok seviyorum.
Ben de bayılırım.
Şuradaki keskinlik stoğumu göstereyim. En fazla bundan var abi. Hepsi kes 3, kes 1 yok bunlarda. Kes 4, kes 3.
Bizim de bol bol biliyorsun herhalde kitabımız bulunmakta.
Verimlilik bayağı bastım. Kırılmazlık 3 kitabı gerçekten en pahalısı zaten. Ganimet kitabı zor çıkıyor. İkisini birini de basıyorum. Kitap stoğum var. Burada da abi direkt bir tane Ender Chest koydum. Klandaki arkadaşlar kullansın diye. Claim'deki daha doğrusu. Daha klan olarak bir faaliyete geçmedik.
Ha, bu arada claim'ini arkadaşlara ekliyorsun değil mi? Öyle bir şey var mı?
Aynen öyle. Claim'i 400K'ya ekliyoruz aga.
Bahsetmek istiyorsan.
65 tane spawn var. En son oraya geleceğiz. Burada da basacağım itemler var. Burayı biraz çöpleştirmişim ama. Böyle basacağım itemler var aga. Çıkalım mı spawner yerine aga?
Yavaştan çıkalım istiyorsan. Burada bir Tiger var.
Ama burada Tiger kafası var çünkü klan yapacağız.
Değil mi? Anlamını.
Şurada da claim'in ismi bilen Tigers, kaplanlar. Yetti mi matam şeyin İngilizcen uygar?
Hı hı. Yetti yetti.
Hadi hep geçelim yukarı abi.
Bizim burada kanka bir gece kulübü var.
Hangisi?
Tiger diye.
Ha, Allah Allah. Onun da sahibi herhalde Eray diye bir çocuk.
Kimdi ya?
Eray Demir.
Valla.
Vallahi kanka.
Kanka bir yerden tanıdık geliyor biliyor musun? Son oyuncu oynuyormuş.
Şöyle bak. Ay, SONOYUNCU oynuyor kanka. Oyun ismi de Game Kariyer. Oradan Tigers yapayım demiş.
Hı, öyle mi kanka? <laughs>
Burada şu an tam tamına 65 tane spawner'ımız var. Sadece bütün spawnlardan birer tane var. Diğer hepsi guard. Zombi de vardı değil mi? Zombi de vardı evet. Aynen şuradaki zombi.
Hı hı, var evet.
65 tane spawner var. Bir tanesi guard.
Aynen abi, claim bu kadardı. FPS deli gibi FPS düşürüyor çünkü gerçekten de çok fazla blok kullanıldığı için. Ya bu kötü bir şey mi iyi bir şey mi bilmiyorum ama ben oyunu böyle zevkli oynuyorum. Ya videoda değilken kasmıyor çünkü bilgisayarım. Zaten gelen arkadaşlar burada şöyle AFK bırakıyor yukarı bakarak. Şu SC bloklara bakarak AFK bırakır. Ve ben AFK bırakınca ayarlardan, video ayarlarından FPS'imi 5 yapıp bırakıyorum aga.
Bu SCL bloklarının bir anlamı var mı Eray? Senin için?
Kankacım öyle zevkine. Şeyi gösterelim mi?
Anladım.
At yarışına info verelim mi?
Bence gerek yok at yarışını info vermeye.
Bence <laughs> ben de bu arada oraya setup çekmedim.
Çünkü yan hesapta claim.
Ya bu arada benim Uygar Özkan benim şeylerime şey diyorlar kanka ya.
Hı.
Bak benim lan konuşamadım. Claim basma videolarıma kurgu diyorlar. Şöyle göstereceğim. Mevcut claimlere girip abi. Bakın ekli olduğum 4, 3, 4, 5 tane kendi claim'im var. 6 tane claim'e etkili bak. Biri de at yarışı. Daha demin elim çarptı. Gözüktü büyük ihtimal korudu da bir şey olmaz.
Ya sıkıntı yok gözükün. Ya arkadaşlar ben Eray'ı ben kendim bilirim yani.
Aynen at yarışının kordisi gözüktü, sıkıntı yok.
Genelde bizim Discord'da oluyor yani kendisi gidiyor yani. Kurgu falan diye zaten tepkisini vesaire de görüyorsunuz.
Ya zaten
Artık sesle vesaire videolarda ben de genelde sesim duyuluyordur büyük ihtimalle.
yok, ben seni susturuyordum kendimden.
Çünkü ben de genelde bak ayıp ben çıkıyorum abi.
Kendi koordinatlarımı verdim daha demin bu arada.
Hı. Neyse gelsinler.
Aynen. Yani dediğim gibi ben bilerek kale yapmadım. Çok fazla trollenme olayı var. Geliyorum abi, burada arkadaşlarımız geliyor. XP kasıyor. 400k verip 65 tane spawnla da kasmak bence çok uygun. Eğer çıkmak isterlerse mesela bir ay geçmedik ya, bir ay sonra çıkmak isterlerse paralarını atmam ama bir hafta olursa yarısını atarım. Böyle stomuz bu kadar Uygar Özkan. Demek istediğim bir şey var mı? Hiçbir şey çalınmıyor inşallah.
Yok kanka. Peki şey diyeceğim ya bir Discord nitro çekiliş falan yapan bir sunucu varmış biliyor musun?
Ha, Uygar Özkan'ın Serpens klanındaydı o sanırım, yoksa başka bir yerde miydi?
Kanka Uygar Özkan'ın Serpens diye bir klanı var biliyor musun? Orada yapılıyor.
Ya o Discord'da bir nitro çekilişi varmış arkadaşlar. Şu an bilgisayar deli gibi kasıyor, ısındı. O çekilişlere katılın. Nitro çekilişi gerçekten de şimdi ben bir tane Uygar bana hediye edecek zaten. 5 tane de guard çekiliş yapıyor Uygar. <laughs>
<laughs> Abarttık abi biraz evet.
Tamam. Hadi nitro çek.
Yaparız oğlum sıkıntı yok.
Tamam, nitro çekilişini yapalım.
Aynen. Bizim sunucu arkadaşlar Serpens sunucusunun açıklama kısmında vardır büyük ihtimalle.
Tamam Uygar, sakin ol, seni zoomlayayım.
Şu anda videoyu al.
Tamam konuş.
Evet arkadaşlar Serpens müsaade var mı?
Skillsiz ezik.
Evet arkadaşlar Serpens sunucusunda şu anda başlamış olan bir Discord nitro çekilişimiz var. Katılabilirsiniz abi. 35 TL değerinde nitro veririz. İşte gelin katılın sunucumuza. Öyle.
Aynen abi. Yani güzel takılmalık. Allah'ım Uygar vurma da FPS'teyim şu anda. Heh. Ne videoyu kapatıyorum kankacığım. Bir şey demek istediğim bir şey var mı?
Tamam kanka yok valla ne diyeyim.
O da öptüm kankacığım seni. Geldiğin için de sağ ol.
Rica ederim her zaman.
Herkese de iyi oyunlar beyler.
Herkese iyi oyunlar.